Merhametli bir adam olan Fırıncı Ali, dükkanında çalışırken içeri bir kadıncağız girmiş. Çocuğum ölüm döşeğinde, ilaç almam lazım ama param yok. Bana 20 milyon verebilir misin demiş. Fırıncı Ali çocuğun ölmek üzere olduğunu duyunca kadına hemen 20 milyon lirayı vermiş. Kadın elinde parayla sevinç içinde fırından çıkarken Ali'nin bir arkadaşı içeri girmiş. Buradan çıkan kadın dolandırıcıdır demiş. Aslında hasta oğlu falan yok. Bunu duyunca Ali'nin üzüntüsü o an yok olmuş. Sevinçle çok şükür Allah'ıma demiş. Arkadaşı şaşırmış. Dolandırıldığına üzüleceğine neden seviniyorsun diye sormuş. Ortada ölmek üzere olan bir çocuk yokmuş. Nasıl sevinmem? Bir çocuğun hayatı yanında 20 milyon liranın ne önemi var demiş. İşte böyle sevgili izleyenler. Fırıncı Ali'nin dediği gibi insan hayatının yanında paranın ne önemi olabilir ki? Hele ömrünün baharındaki bir yavrunun hayatı yanında. Doktorluk bu yüzden çok kutsal bir meslek sevgili izleyenler. Ama bu onurlu mesleğin mensupları arasında Fırıncı Ali'nin tersine para için bir çocuğun hayatına kayıtsız kalabilen doktorlar da var. Şimdi izleyeceğimiz öykü böyle bir doktorun para hırsıyla vicdanını körleştiren bir adamın ibret verici öyküsü.
Buyurun efendim, bu tahlili aşağıda yaptırın.
Hı hı.
Düşündüğüm gibi ise 10 güne kadar hiçbir şeyiniz kalmayacak Turgut Bey.
Sağ olun Nadir Bey. Ama daha önce tahlil yaptırmıştınız.
Yeni bir tahlil gerekiyor. Kesin teşhis için gerekli Turgut Bey.
Peki Nadir Bey, yaptırayım. İyi günler.
İyi günler Turgut Bey. Evet Arzu.
Devlet hastanesinden Doktor Cüneyt Bey görüşmek istiyor efendim.
Arzucuğum atlat gitsin şunu ya. Az önce çıktı geliyor de.
Ne o Nadir? Geç mi kaldın hastaneye?
Tam kapıdan çıkarken Turgut Bey geldi. Bekletmeyeyim dedim efendim.
İyi etmişsin. Bu tür kıymetli hastalarımızı soğutmayalım.
Bırakmadılar ki bir doğru dürüst konuşayım, ilgileneyim adamla. 5 dakika geçmiyor telefon çalıyor. Neredeyse.
Ah, onlar da haklı Nadir'cim. Adamlar devlet maaşına talim ederken laf aramızda sen burada para kesiyorsun. Kıskanıyorlar haliyle.
Arayıp rica ettim. Altı üstü 20 dakika.
Nadir'cim ben seni anlamıyorum. Bu klinikten kazandığın para sana yetmiyor mu? Bırak gitsin devlet hastanesindeki işi.
Bir yıl sonra tam gün emrinizde olacağım efendim.
İnşallah.
İyi günler doktor bey. Pansuman yaptıracaktım.
Şöyle buyurun. Aslında acilde pansuman yapmıyoruz ama...
Öyle mi?
Neyse önemli değil. Madem geldiniz uzanın lütfen.
Günaydın. Çok üzgünüm. Vallahi bir işim çıktı.
Bu son olsun Nadir. Klinikte çalışıp para kazanmasını biz de biliriz. Sen daha çok kazanırsın diye kimse yerine bakmak zorunda değil.
Cüneytciğim, ayıp ediyorsun ama. Oldu bir kere, ne yapayım ya?
Ne yapacağını söyleyeyim. Kliniğe nasıl zamanında gidiyorsan buraya, devlet hastanesine de zamanında geleceksin. Buradaki hastalar senin kliniktekilerden daha önemsiz değil, anladın mı? Hoşça kal Sevil.
Güle güle doktor bey.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nesi var?
Pansuman için gelmişlerdi.
Siz beni delirtmek mi istiyorsunuz? Acil burası, acil. Acilde pansuman yapmıyoruz. Hadi doğru polikliniğe.
Bilmiyordum.
Şimdi öğrendin işte. Hayret bir şey ya. Hayret bir şey. Burnu akan acile geliyor. Bir şey mi diyecektin?
Boş duracağımıza yapsa mıydık diye düşündüm doktor bey.
Ne yapıp ne yapmayacağımı senden mi öğreneceğim?
Hayır yani doktor bey.
Haddini bil hanımefendi, haddini bil. Boyundan büyük işlere sakın burnunu sokma.
Alo.
Günaydın hayatım.
Günaydın canım.
Volkan'ı bir versene. Keratayı çok özledim.
Şimdi aşağı indi. Cem'le top oynayacaklarmış. Bırakmak istemedim ama çok ağlayıp sızladı. Benim de aklım onda kaldı.
Vay!
Dikkat etsenize lan. Az daha eziliyordunuz be.
Hadi gel bize gidip PlayStation oynayalım.
Babam bana ne alacak biliyor musun? Söz verdi.
Şu tahlilleri yaptırıp dahiliyeden Ömer Bey'i buluyorsunuz.
Teşekkür ederiz doktor bey.
Ben odama çıkıyorum. Bir şey olursa ara.
Dayan oğlum. Dayan. Yardım edin.
Buradan, buradan.
Oğlum ölüyor.
Sakin olun, sakin olun. Yatırın şöyle.
Rıdvan. Oğlum uyan.
Ne var?
Nadir Bey, trafik kazası, çabuk gelin.
Tamam geliyorum. Sen nabız tansiyon al, damar yolunu aç.
Tamam doktor bey.
Aldığımız 3 kuruş, çektiğimiz eziyete bak ya. Buyurun Ercan Bey.
Nadir'cim, şimdi fabrikatör Özer Bey aradı. Durum hakkında bilgi almak istiyor. Ne yapmıştık ona?
Komple tahlil artı MR.
Ha iyi, iyi. Ameliyatta görünüyor mu ufukta?
Tabii ki.
Rıdvan!
Tamam amca bırak.
Dayan!
Tamam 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 bırak amca gel.
Rıdvan!
Sakin ol sen. Bakacak doktorlar işte bırak.
Oğlum!
İyi. Kaç paralık bir iş?
Bilmem. En az 10 tutar.
Sadece 10 milyar mı Nadir'cim?
Klinik masrafları hariç Ercan Bey.
Nerede kaldı bu doktor hemşire hanım? Oğlum elden gidiyor.
Klinikte de yatırırız epey. Bir saniye, bir saniye Ercan Bey. Evet.
Doktor bey, lütfen çabuk olun. Yaralı ağırlaştı.
Dediklerimi yaptın mı?
Yaptım doktor bey, sizi bekliyoruz.
Tamam geliyorum. Acil bir hasta varmış Ercan Bey. Sen Özer Bey'i bana bırak.
Hadi göreyim seni. Hem kliniğimizde ameliyat olması imajımız için de çok iyi. Eşi dostu çoktur.
Hiç merak etmeyin. Hadi kolay gelsin.
Ölüyor oğlum ya.
Tamam amca sakin ol. Sakin ol.
Nerede kaldı bu doktor?
Doktor bey, acele edin.
Nerede kaldın be kardeşim? Gidiyor oğlum ya. Yardım et Allah'ını seversen.
Arkaya alın şunu.
Hadi gel amca gel.
Oğlum.
Gel.
Canım oğlum.
Sen sakin ol ya.
Boşuna zahmet etmeyin doktor bey. Artık çok geç doktor bey, çok geç.
Ölmüş bu ya.
Artık çok geç doktor bey.
Allah'ım. Allah'ım sen bana yardım et. Oğlum kurtulsun.
Çok üzgünüm. Başınız sağ olsun.
Oğlum. Rıdvan. Allah'ım. Rıdvan oğlum. Oğlum. Hiçbir vicdanı yok be adam. Hiçbir için sızlamıyor.
Ne alakası var beyefendi? Ben ne yaptım?
Neredeydin? Sen gecikmeseydin ölmezdi oğlum. Ölmezdi. Dilerim Allah'tan aynı acıyı sana da yaşatsın. Oğlum, oğlum.
Hayret bir şey ya, hayret bir şey. Doğrup doğrup sokağa salarlar. Suçlusu biz oluruz.
Hoş geldin babacığım.
İşte baban geldi.
Aslan oğlum benim. Ne haber hayatım?
İyi canım, hoş geldin.
Al bakalım.
Yaşasın, en çok sevdiğim çizgi film.
Geç canım. Günün nasıl geçti? Anlatsana hayatım, çok mu yoruldun?
Akşama doğru bir trafik kazası geldi. Küçük bir çocuktu. Çok kötüydü. Biraz canım sıkıldı.
Neden, ne oldu ki?
Telefonda başhekim Ercan'la konuşuyordum. En fazla 3-4 dakika sürmüştür. Vay efendim nerede kalmışım da. Hiç mi vicdanım sızlamamış da.
Kurtaramadınız mı yoksa?
Yapılacak hiçbir şey yoktu hayatım. Her şey için çok geçti. Turgaycığım, Aysel Hanım'ı yolladım. Hemogramına bakacağız. Mümkün olduğunca acele istiyorum, tamam mı? Evet Arzu.
Nadir Bey, acil bir vaka geldi. Hilal Hanım bileğini incitmiş.
Hemen geliyorum. Merhaba. Merhaba.
Aha, çok acıyor.
Kıpırdatmamaya çalışın.
Geçmiş olsun, neyiniz vardı?
Bileğinin üstüne düşmüş.
Kırıldı galiba.
Hemen bir röntgen alalım. Sandalye lütfen. Elimizden geldiğince sabit tutmaya çalışalım. Buyurun. Yavaş, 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 yavaş.
Dikkat edin.
Şöyle alın, yardım edin. Yavaş. Buyurun.
Nadir Bey, buyurun.
Ah. Güzel. Tahmin ettiğim gibi basit bir incinme. Dolaşım hızlandırıcı uygulayıp bandaj yapalım.
Peki doktor bey.
Oo Yonca Hanım, hoş geldiniz.
Açıkçası pek hoş geldiğimi söyleyemeyeceğim.
Hayırdır, bir yaramazlık mı var?
İlaçları yazarken hiçbir yan etkisi olmadığını söylemiştiniz. 2 hafta içinde tam 1,5 kilo aldım Nadir Bey.
O zaman Yonca Hanım, tedaviyi değiştiririz. Sizin durumunuzda kilo alma problemleriyle karşılaşıyoruz. Ama komple bir tahlil yapalım, görürüz her şeyi.
Daha önce tahlil yapılmıştı Nadir Bey.
Bu başka tahlil. Siz hiç merak etmeyin. Kesin teşhis için gerekli.
Buyurun Yonca Hanım.
Teşekkür ederim.
Ne haber hayatım?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım, çalışıyoruz işte. Volkan'ı bir versene, sesini duyayım.
Bahçede canım, şimdi indi. Evde tutamıyorum ki.
Akşam ona müthiş bir sürprizim var.
İyi günler.
Bir saniye hayatım. Evet.
Doktor bey, dün geceden beri karnımın şişliği inmiyor.
Dahiliyeye kardeşim, dahiliyeye. Artık bir PlayStation'ı var.
Affedersiniz, gittim ama çok sıra var.
Türkçe konuşuyorum. Dahiliyeye gideceksiniz. Alo.
Doktor bey, mide kanaması olmasın, çok ağrıyor, şüpheleniyorum.
Laftan anlamıyor musunuz siz? Acil burası. Acil. Belki de gazdır, nereden biliyorsunuz? Amca, lütfen. Lütfen. Sakın ağzından kaçırma. Havalara uçacak. Hadi görüşürüz hayatım. Ben bir hava alıp geleceğim.
Hı hı. Ercan Bey.
Ah, o aman efendim, kimi görüyorum?
Merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz. Buyurun, emredin.
Bakın Ercan Bey. Nadir Bey'in daha önce verdiği ilaç kilo almama yol açtı.
Ah.
Şimdi de mide bulantısından kıvranıyorum.
Ah. Ah, lütfen buyurun, bunu odamda konuşalım. Vallahi Yonca Hanım, Nadir Bey kliniğimizin en gözde doktorudur. İnanın kendimden çok ona güvenirim desem yeridir.
İyi de Ercan Bey, önce kilo, şimdi de mide bulantısı. Durmadan da tahlil yaptırıyor.
Ah, bakın, Nadir yapmışsa mutlaka vardır bir bildiği. Ah, eminim onu dinleyince içiniz rahatlayacaktır.
Aa, buyurun Ercan Bey.
Nadir'cim, seni şimdi Yonca Hanım'la görüştüreceğim. İlaçlarla ilgili bazı şikayetleri varmış. İzah edersen sevinirim.
Alo.
Merhaba Yonca Hanım, nasılsınız?
Nadir Bey. Dediğiniz tahlili yaptırdım. Ona göre ilaç yazdınız ama şimdi de mide bulantısından şikayetçiyim.
Yonca Hanım, çok acele ediyorsunuz. Tabii önce olur, sonra geçecek, hiç merak etmeyin efendim. Tabii, tabii efendim, tabii. Kullandığınız ilaçların hiçbir yan etkisi yok efendim. Bize güvenmelisiniz. Tabii efendim.
Ah yavrum, ah ah.
İçeri, içeri.
Birden önüme atladı. Ne olduğunu anlayamadım.
Hemen yatırın şöyle.
Siz bizim çok kıymetli bir hastamızsınız. Sizi üzer miyiz hiç?
Allah kahretsin, meşgul. Biriniz koşun haber verin. Hava almaya dışarıya çıkmıştı.
Aha.
Ne olur acele edin. Çok kan kaybetti.
En iyisi yarın kliniğe gelin. Her şeyi orada izah edeyim size.
Nadir Bey. Trafik kazası. Çocuğun durumu çok ağır.
Efendim bir saniye. Nabız tansiyonu alıp kan yolunu açsın. Geliyorum.
Çok kan kaybetmiş Nadir Bey. Çok acil.
Siz serum bağlayıp kan grubunu belirleyin.
Doktor Bey.
Ne diyorsam onu yap. Geliyorum. Pardon Yonca Hanım. Acil bir yaralı gelmiş. Telaş ediyorlar. Ne diyordum? Sizin rahatsızlığınız benim rahatsızlığım olur efendim.
Doktor bey, hastayı kaybediyoruz.
Geliyorum bey. Geliyorum. Geliyorum. Çatlamayın.
Tamam.
Yonca Hanımcığım, yarın sizi bekliyorum efendim.
Nasıl bir doktor bu ya? İnsanlığa sığar mı bu?
Ben bu kadar vicdansız insan görmedim.
Hayır olamaz. Ölüyor çocuk.
Neredesin doktor bey? Çocuk ölüyor.
Ne diyorsun kardeşim sen? Lütfen uzaklaşır mısınız? Çıkın dışarı.
Tamam doktor bey, tamam.
Volkan? Volkan? Oğlum? Volkan! Ameliyathaneye hazırlayın hemen. Hadi!
Artık çok geç doktor bey. Artık çok geç.
Hayır! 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 Volkan'ım! Oğlum! Oğlum! Hayır! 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 Volkan'ım! Oğlum! Oğlum! Volkan'ım!
Sevgili izleyenler, bu ibret verici öyküden sonra sizlere bir hususu hatırlatmama izin verin. Türkiye'nin dört bir yanında hayat kurtarmak için canla başla çalışan, en olumsuz koşullarda bile görevlerini yapabilmek için çabalayan, meslek yeminlerine bağlı, onurlu tüm hekimlerimiz konumuzun dışındadır. Onlar bizim gönlümüzde en büyük saygıyı, en büyük sevgiyi hak eden insanlardır. Sözümüz kötülere. Gizli Dünyaları izlediniz. Yeniden buluşuncaya kadar yüreğinizden iyiliği ve sevgiyi eksik etmeyin. Hoşça kalın.